Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu dersimizde C Sharp temel prosedürel programlamanın son konusu olan metotlar konusuna temas ediyor olacağız. Ee, tabii bu eğitim serimizde Windows Form yapılanması bizim sonuncu konumuz olacak ama C Sharp'ın temel prosedürel yapısı açısından olayı değerlendirirsek eğer öğrenilmesi gereken sonuncu konu metotlardır. Bundan sonraki üst level'a geçiştir. Yani Object Oriented'a geçiş yapabilirsiniz. Artık ilgili geçiş yaptığınız yer neresiyse Object Oriented olur, Windows Form yapılanması olur, fark etmiyor. Orada şu ana kadar öğrenmiş olduğunuz bütün dille ilgili semantiği kullanacak, oraya aktaracaksınız. Anlaşıldı mı? Yani siz şu metotlar konusu da bittikten sonra e, temel düzeyde bir C Sharp dili bilen, C Sharp'ça konuşabilen bir bireysiniz diyebiliriz, yazılımcısınız diyebiliriz arkadaşlar. E, şunu da söylemek istiyorum. Tabii bu eğitim serisine baştan sona kadar devam eden tüm arkadaşlar herhangi bir kaynağa ihtiyaç duymaksızın C Sharp diliyle ilgili tüm teferruatlara hakimdirler diyebiliriz. Anlaşıldı mı? Yani tabii ki de elbette ki başka bir kaynak okuyabilirsiniz, kitap okuyabilirsiniz, internetten oradan buradan video izleyebilirsiniz belki ama yani izledikleriniz ya da okuduklarınız genellikle yüzde doksan dokuz bu eğitim serisinde gördüğünüz konular olacaktır kanaatindeyim. Tabii bundan sonra Object Oriented ileri düzey programlama ya da daha da derinlemesine pointerlar vesaire bunlardan arındırılmıştır. Biz burada sadece temel semantik dilin yapısına odaklandık. İlk önce programlamayı öğrendik. Bu programlama bilgisiyle artık hangi dala saldırırsak orada rahatça bu dille konuşabilecek ve derdimizi anlatabileceğiz. Anlaşıldı mı? Şimdi konumuza dönersek eğer. Metot dediğimiz yapılanmaları inceleyeceğiz. Metot konusu yapısal olarak çok e, detaylı bir konu. Yani içerisinde farklı parametreler, değerler, başlıklar, keywordler barındıran bir konu. Hatta şöyle diyebiliriz ki prosedürel programlamanın artık Object Oriented'a geçişini zorlayacak olan konudur metotlar diyebiliriz. Aradaki konu. Nihayetinde metot Object Oriented'da ileride göreceksiniz. Onlarla ilgili eğitim serimiz de yayınlanmaya başladı. Bu dersten, bu eğitimden sonra Object Oriented'a geçtiğinizde göreceksiniz ki orada sınıf kavramı var ve sınıfın memberları olacak. Sınıf memberlarından birisidir metot. Dolayısıyla Object Oriented'a kayıyoruz artık yavaş yavaş. Haliyle kaymadan son ara geçiştir diyebiliriz metotlar için. Ağır bir konudur. Kendi içerisinde birden fazla başlık, farklı konular, farklı kavramlar barındıran bir yapılanmadır. Kesinlikle tam hakimiyet olunması gereken bir konudur. Dolayısıyla sizlere bütün detaylarıyla anlatmaya çalışacağım. Tek yapmanız gereken parça parça buradaki dersleri incelerken üzerine çalışıp notlarınızı alıp ve gerekli pratikleri yapmak kalacak. Geri kalan bütün anlatım tarzını bana bırakın arkadaşlar. Yani burada gerekli küçük parçalara bölerek derslerimizi o şekilde devam ediyor olacağız. Şimdi genel anlamda şöyle diyebilirim. Metotları öğrenirken nereye kadar konuları götüreceğim diye sorarsanız eğer C Sharp dokuz nokta sıfırda, yani şöyle diyeyim, dokuz nokta sıfıra kadar gelen bütün yenilikler, bütün özellikleri de temas ederek şu ana kadar belki görmüş olduğunuz, belki de görmediğiniz ref gibi, out gibi, params gibi keywordlere dahi temas ederek bütün metot konusunu bu dersimizde, tabi bundan sonraki derslerimizde de sonlandırıyor olacağım. Tamam.
Şimdi arkadaşlar metotlar nedir? Bir programcı gözüyle metotları nasıl değerlendirmeliyiz? Ne amaca hizmet eder? Gelin bunları konuşarak başlayalım. Ardından pratik derslerimize zaten sonraki konularımızda temas ediyor olacağız. Şimdi her şeyden önce ben metotlara şöyle giriş yapmak istiyorum. Şuraya bir tane metotlar diye başlık atayım. Şimdi arkadaşlar metot dediğimiz kavramın günlük hayattaki karşılığıyla başlayalım. Şimdi biliyorsunuz ki ben bir şey ele alırken kesinlikle onu hani sarmallayarak, yani günlük hayattaki karşılığı olur, en yakın bir kavramsal yapılanması olur. Buna temas etmeden ele almak istemiyorum. Direkt metot şudur demek istemiyorum. Şimdi metodun isminin metot olmasının altına yatan bir mantık var. Gelin ilk önce o mantığı gerçek hayatta arayalım. Metot nedir? Şimdi günlük hayatta biz metoda terminolojik açıdan yöntem yahut yordam diyebilmekteyiz. Bunun İngilizce'deki karşılığı function'dır. Arkadaşlar yöntem, yordam, function, bakın dikkat ederseniz bir fiiliyatı temsil eden kelimelerdir. Doğru mu? Yani bir fiil, bir eylemi temsil eden kelimelerdir. Şimdi buna şöyle bir örnek verebilirim. Ben diyeyim ki günlük hayatta e, aşçıyım diyelim. Şimdi yemek yapıyorum. Yapmış olduğum yemekte yo, kullandığım, uyguladığım yöntem benim metodolojimi temsil eder. Yani metot dediğin kavram fiiliyatın ta kendisidir. Onun terminolojik karşılığıdır, izahıdır. Anlaşıldı mı? Şimdi bir başka örnek daha vereyim. Olayı yazılıma bağlayacağım. Diyelim ki ben bir e, akademisyenim, bir araştırma yapıyorum. Şimdi yapmış olduğum araştırmalarda, hatta siz de bilirsiniz yani üniversite okuyanlar ya da üniversiteyi bitiren arkadaşlarımız, e, herhangi bir akademik kitabı kaynağı elimize aldığımız zaman oradaki yapılan araştırmayla ilgili ya da yöntemle ilgili bilgi verilir size. Der ki buradaki araştırma şu metodoloji uygulanarak yapılmıştır. Yok efendime söyleyeyim buradaki bilmem ne şu metodolojiyle gerçekleştirilmiştir. Ya bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir veri üretilmesi gerekiyor akademik dalda. Hangi yöntemle, hangi metodolojiyle bu verinin üretildiği ilgili kaynakta yazar. Der ki adam biz buradaki istatistiksel verileri anket metodolojisini uygulayarak gerçekleştirdik. Yok efendime söyleyeyim gözlem metodolojisini uygulayarak gerçekleştirdik falan filan. Tamam. Yani burada odaklanmanızı istediğim, yakalamanızı istediğim nokta şudur ki metot dediğimiz yapılanma fiiliyattır. Fiiliyat yani yöntemdir. Sen nasıl ki bir yemeği yaparken bu yöntemi arkadaşlar kullanıyorsun. Yani oradaki metodunu kullanmış oluyorsun. Şimdi yazılıma gelirsek eğer, yazılımda gerçekleştirdiğimiz, bunu yazarak devam edeceğim. Yazılımda arkadaşlar, yazılımda gerçekleştirdiğimiz, yani fiili olarak, fiili olarak gerçekleştirdiğimiz tüm operasyonlar bir metottur diyebiliriz. Anlaşıldı mı? Şimdi bunu biraz daha birazdan açacağım. Yazılıma geldiğimizde, yazılımda senin fiili açıdan gerçekleştirdiğin tüm operasyonlar bir metodolojidir. Haliyle bunların hepsi metot içerisinde olması gerekmektedir. Şimdi şöyle devam edelim.
Matematiğe gidersek eğer, matematikte fonksiyonlar dediğimiz konular vardır hatırlarsanız eğer. Fonksiyon yazılımdaki metodun ta karşılığıdır arkadaşlar. Matematikteki fonksiyon ne yapıyorsa yazılımda da metotlar aynısını yapıyor. Metotlara bir diğer ismi de fonksiyon diyebiliyoruz gerçi burada. Birebir aynı isimde kullanılabilmekte. Şimdi sen matematikte ne yapıyorsun? Diyorsun ki ya kardeşim benim elimde bir tane fx fonksiyonu var. E buradaki x'e verilen değer içeride bir bağıntıya, bir fiiliyata tabi tutuluyor değil mi? İşte metotta da böyle olacak. Yazılım açısından olayı değerlendirdiğinde sen diyeceksin ki benim elimde x diye bir metodum olacak. Bu metot şu operasyonları gerçekleştirecek diyeceksin. Yani yazılımda artık yavaş yavaş şuraya doğru varalım. Biraz önce de yukarıya not olarak yazdığım gibi. Yazılımda sen bir fiiliyat gerçekleştireceksen, bir operasyon gerçekleştireceksen, bir e, algoritma yapacaksan, for döngüsü, while döngüsü, yok efendime söyleyeyim try catch'ler bilmem neler. Yani kodu yazmak istiyorsan bunu metod içerisinde yapman gerekiyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Olayı artık anlamışızdır. Yani sen bir operasyon gerçekleştireceksin, bir kod yazacaksın. Bunu nerede yapman gerekiyormuş? Metotlarda yapman gerekiyormuş. Şimdi gelin metotlara başlayalım. Arkadaşlar, metot prosedürel programlamanın temel elemanıdır. Gelin bunu yazalım. Metot prosedürel programlamanın temel elemanıdır. Yani prosedürel programlamayı biliyorsan eğer metotları bilmezsen olmaz. Tamam, prosedürel programlamayı ancak bu konuyla beraber tamamlayabiliriz. Metotlar bir yandan Object Oriented'da da objenin, object dediğimiz yapılanmanın temel member'ıdır. Dolayısıyla çok kritik bir konudur diyebiliriz. Haliyle arkadaşlar şimdi yavaş yavaş devam edelim. Bir iş yapan, bir iş yapan, hatta şöyle diyeyim, bir iş, fiiliyat, operasyon yapan en küçük program parçacıklarıdır diyebiliriz arkadaşlar metotlara. Şimdi senin bir yazılımın var. Bu yazılım istediğin gibi hani basit de olabilir, çok devasa, ağır, yüksek bir yazılım da olabilir. Fark etmiyor. Basit bir hesap makinesi eline al. Bu hesap makinesinde operasyon, bir fiiliyat, bir işlem mi gerçekleştireceksin? Bunları kesinlikle metotla yapmak zorundasın. Aynı şekilde uzaya gönderdiğin bir füzen olsun. Orada devasa işlemler yapıyorsun. Buradaki işlemler de metotta olmak zorunda. Yani metot yazılımın içerisinde fiiliyatı, operasyonu, algoritmayı çalıştırabileceğin tek yer. Başka bir yer yok. Tamam. Metodun içerisinde kod yazabilirsin. Metodun dışındaki yerler, bu birazdan göreceksiniz. Bu teknik olarak onu da ele alıyor olacağız. Metodun dışındaki yerler tanımlama yerleridir. Yok class tanımlarsın, struct tanımlarsın, interface tanımlarsın, mimariyi oluşturursun ama kodu yazmazsın. Kodu yazdığın, operasyon algoritmayı gerçekleştirdiğin yer metottur diyebiliriz. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi programlama açısından bir işi yapan en küçük program parçacığı metottur. Bunu şöyle bir örnekle sizlere izah etmeye çalışayım.
Yazmış olduğumuz kod otomasyonel bir kod olsun ve e, makinalara hitap eden, hükmeden bir kod olduğunu düşünelim. Şimdi makinalara hitap eden, hükmeden kod fiiliyat açısından hangi işi yapıyorsa orada bir metot tetikleniyor diye düşünebilirsiniz. Şöyle bir kod yoktur arkadaşlar. Makinaya şunu diyemezsiniz. Ya hadi kapıyı aç, kodunu çalıştır diyemezsiniz. Tamam? Çünkü öyle bir kod yoktur. Makinaya kapıyı aç metodunu yazarsınız. O metotla makinanın kapısı bir şekilde açılır. Metot işlem yapmanı sağlayan bir e, program parçacığıdır. Yani senin kapıyı açabilmen için oradaki motorları çalıştırman lazım. Belirli bir açıya kadar kapı dönecek. İşte döndüğü zaman durdurman lazım. Burada aslında çok fazla parametre var ve buradaki operasyonların hepsini bir bütün olarak program parçacığı olarak değerlendirirsek işte bunu biz metot olarak yazılımda tasarlıyoruz. Dolayısıyla sen otomasyonel bir sistemde kapıyı açan kodlarını, operasyonlarını yazdığın yapılanma kesinlikle metot olmak zorunda. Bak bastıra bastıra söylüyorum. Facebook'ta beğen butonu var değil mi? Beğen butonuna tıklandığında oradaki içeriği beğeniyor. İşte oradaki beğenme aktivitesinde bulunan yapılanma kesinlikle bir metot olmak zorunda. Başka nereden örnek verelim? YouTube'a girdin. YouTube'da gittin yorum yazdın değil mi? Yorumu yazdın, dedin ki senin yapacağın videonu falan diye orada bir güzel yazı, yazdın yorumunu. Ardından enter'a bastın ya da yorum yap dedin. Oradaki yorumu alıp ilgili videoya yerleştiren o operasyonun sorumluluğunu üstlenen yapılanma kesinlikle bir metot olmak zorunda. Şimdi bilmeseniz de şunu söyleyeyim. Class dediğimiz yapılanma var. Interface dediğimiz yapılanmalar var. Bilmediğin onlarca yapılanma var. Bunların hiçbirinde kod yazamazsın. Bunlarda en fazla yapabileceğin şey yapı tasarlamak. Yani ilgili e, örnek veriyorum struct ile alalım. Struct'ın amacı nedir? İleride Object Oriented'dan sonra göreceğin bir yapılanma. Yani Object Oriented'la beraber göreceğin bir yapılanma. Struct hani değer türlü nesneler oluşturmanı sağlayan bir yapılanma. E peki bu değer türlü nesne oluşturmanı sağlayan, bak diyorum bu operasyon yapar mı? Yapmaz. Yani struct belki çok devasa gibi bir gözük bir şey gibi gözükebilir sana. Ama operasyon yapmana müsaade etmez. Senin operasyon yapabilmen için nerede çalışıyorsan çalış bir tane metoda ihtiyacın var. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şimdi programcı açısından olayı ele alırsak eğer, bir programcının yazılım içerisinde genel mimarisel tasarım, genel böyle bak algoritmik yapılanmadan bahsetmiyorum. Mimarisel tasarım. İleride design pattern'ları göreceğiz. Hani belirli mimarisel kod tasarımlarımız var. Bunların dışında özel spesifik algoritmalar, programlar, program parçacıkları, fiiliyatları yazarken bir yazılımcının kesinlikle metoda ihtiyacı vardır. Bitti. Anlaşıldı. Yani biz metotlar sayesinde kodlarımızı yazabiliyoruz, algoritmalarımızı oluşturabiliyoruz. Bastıra bastıra bunu söylüyorum. Şimdi ileriye dönük bir konuya temas etmek istiyorum. İleride property dediğimiz yapılanmalar olacak. Object Oriented'da class member'larında bunu göreceksiniz. Şimdi property dediğimiz yapılanmanın içerisinde de hocam kod yazabiliyoruz. Ee, orada da işte herhangi bir algoritma yapabiliyoruz diye söyleyebilirsiniz.
Arkadaşlar property'nin de özünde compiler seviyesinde bir metod olduğunu bilmenizi şimdiden isterim. Tamam. Sen kod yazabiliyorsan, algoritma operasyon yapabiliyorsan yüzde bin metodun dışında başka bir yerde çalışamazsın. Tamam mıyız? Daha da ileride şey göreceğiz. Mesela nesnelerde kod yazabildiğimiz, algoritmalarımızı oluşturabildiğimiz constructor yapılanmasını göreceğiz. E, constructor'ın devamını oku. Constructor metot diye geçer. O da bir metottur çünkü. Anlaşıldı? Yani sen kod yazacaksın, if yazacaksın, döngüler oluşturacaksın. Yok efendime söyleyeyim try catch'ler, switch'ler, bilmemler, bunları yazabilecek kodun içerisinde bir yer arıyorsan kesinlikle bunun bir metod olması lazım. Şimdi dikkat ederseniz biz bugüne kadar programlamayı öğrendiğimiz, programlamayı öğrenirken yapmış olduğumuz işleri, fiiliyatları, operasyonları yazdığımız yer neresiydi? Main metoduydu değil mi? Arkadaşlar main de bir metot. Zaten ben bunu söylemiştim size. Main arkadaşlar metottur diye. Çünkü metodun dışında şu ana kadar öğrendiklerimizin hiçbirini yazamazdık. Haliyle main bir metot, ana metottur. Tamam, önemli değil. İsterse baba metodu olsun, amca metodu olsun, fark etmiyor. Metot mudur? Metottur. Haliyle içerisinde bugüne kadar yazdıklarımızı, oluşturduklarımızı oluşturabildik, öğrenebildik, bir şeyleri, operasyonlarımızı yapabildik vesaire. Dolayısıyla arkadaşlar metod içerisinde zaten çalışıyorduk. Bundan sonra main'in dışında kendimize ait özel custom metotlar nasıl oluşturabiliriz? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor vesaire, bunların hepsini konuşuyor olacağız. Tamam mıyız arkadaşlar? Metot neymiş? Son kez özetleyelim. Bir kodun içerisinde bir yazılımım var. Bu yazılımın içerisinde fiiliyat yapan en küçük bir kod parçacığıdır diyebiliriz. Yani burada algoritma mı yapacaksın? Operasyon mu yapacaksın? Yok efendime söyleyeyim ne diyelim, bir fiiliyat mı yapacaksın? İşte bunları yapmanı sağlayan neymiş bu yapılanma? Metod olmak zorundaymış. Kodun diğer yapılanmaları, işte Object Oriented'da öğreneceğimiz diğer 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 yapılanmalar hep mimarisel açıdan tasarımla alakalıdır. Tamam. Tabii ki de efektif daha farklı noktalar olacak ama şimdilik bu şekilde düşünmenizde fayda var. Tekrardan son kez soruyorum. Kodun içinde uzaya da füze göndersen, hesap makinesi de yapsan, hangi yazılım olduğu önemli değil. Herhangi bir kodun içerisinde iki ile ikiyi toplamak istiyorsan, yani bir fiiliyat değil mi bu? Bir operasyon, bir e, iş. Bu işi yapabilmek için benim neye ihtiyacım varmış? Kesinlikle bir metoda ihtiyacım var. Metot koymadan yapabilir miyim? Yapamam. Al yazılımı çöpe at. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi sonraki derslerimizde bu metotların nasıl oluşturulduğunu, genel metot imzasının ne şekilde olduğunu vesaire bunları konuşacağız. Metotlar nerelerde tanımlanıyor vesaire, bunlara pratikte temas ediyor olacağız. Sonraki dersimizde görüşmek üzere diyelim.